Mermak C N C Market'inden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Mermak C N C Market ürünlerinden, paketlerinden birer adet güç kaynaklarını açtık. Onları bir tanıtalım ve tarif edelim. dört çeşit güç kaynağımız var. Güç kaynaklarımızın hepsi altmış volt ama amperleri farklı. Mesela bu altı amper, on iki amper, on sekiz amper ve yirmi dört amper. A C çalışan step motor sürücüler için sıklıkla kullanılmakta ama başka projeler için de bildiğimiz, e, trafo olarak kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz yirmi volt girişi var. Faz nötr altmış volt A C çıkıyorsunuz. Bu C V D sekiz yüz altmış H'da, D M sekiz yüz altmış H'da, J S sekiz yüz altmış H'da, işte ya da H olmasa da işte C V D sekiz yüz altmış, D M sekiz yüz altmış gibi ürünlerde kullanılan trafolar. Bizim önerimiz mesela iki adet step motor sürücüsü varsa on iki amperlik, yani iki çıkışlı. Eğer üç adet step motoru varsa üç çıkışlı. Eğer dört adet varsa da dört çıkışlı olarak ürettirdik ama bazı üreticiler şunu yapabiliyor. Mesela iki çıkışlıya dört adet motor bağlayabiliyor. Bugüne kadar sorun yaşamadıklarını da söylüyorlar. Biz de sorun yaşayan görmedik ama tercih sizin. Şöyle step motorlar çok büyük performans